Hepimiz için yeni yıl, taptaze umutlarla dolu bir kapı. Peki ya o kapıdan geçerken bize ilham verecek bir rehber ararsak? İşte burada devreye giriyor filmler. Kahramanlarının cesaretinden, hayallerinden ve kalplerindeki inançtan güç alarak ruhumuza dokunan o büyülü hikayeler. Yeni bir sayfa açarken düşlerimizi büyütmek ve içimizdeki ışığı yeniden parlatmak için ekran başına geçelim. Çünkü bazen bir film, bir yılın en güzel başlangıcını yapabilir. Hazır mısınız? Yeni yılın ilk adımlarını hayallerinize yakışır bir hikayeyle atalım. Herkese merhaba. Yılbaşına girerken motivasyonunuzu artıracak 10 tane film önerim var. Hazırsanız beraber izleyelim. Filmler, duygusal dünyamıza dokunabilen ve bizi derin düşüncelere sevk eden muazzam araçlardır. İşte hayatımıza ilham veren 10 harika film. Ölü Ozanlar Derneği. Robin Williams'ın etkileyici performansıyla genç öğrencilere hayatı dolu dolu yaşamaları ve kendi yollarını bulmaları için ilham veren bir öğretmenin hikayesi. Film, izleyicileri cesaret, bağımsız düşünce ve bireysellik üzerine düşündürüyor. Shawshank Redemption. Esaret altında bile umutlarını yitirmeyen iki mahkumun dostluk hikayesi. Özgürlüğün ve insan ruhunun gücünü vurguluyor. Film, izleyiciye umudun ve sabrın nihai zaferini anlatıyor. Aşk ve Gurur. Jane Austen'in klasik romanından uyarlanan bu film, sınıf farklılıklarına rağmen aşka ve karşılıklı saygıya dayanan bir ilişkiyi keşfetmemizi sağlıyor. Film, aşkın zorluklarla nasıl başa çıkabileceğini anlatıyor.
Hayat Güzeldir. Roberto Benigni'nin yönettiği ve başrolünü oynadığı bu film, İkinci Dünya Savaşı'nın trajedileri arasında bile umudun ve sevginin korumanın önemini vurguluyor. Film, babasının oğlunu koruma çabasını ve sevgisini etkileyici bir şekilde anlatıyor. The Secret Garden. Bu klasik hikaye genç bir kızın büyülü bir bahçede bulduğu dostluk ve iyileşme sürecini anlatıyor. Film, doğanın ve dostluğun iyileştirici gücünü gözler önüne seriyor. İçimdeki Deniz. Javier Bardem'in başrolünde olduğu bu film, hayatını değiştiren bir kaza sonucu felç kalan bir adamın yaşamını anlatıyor. Film, yaşamın ve ölümün anlamı üzerine derin düşünceler sunuyor ve insanın irade gücünü keşfetmemizi sağlıyor. Amélie. Fransız sinemasının en büyüleyici karakterlerinden biri olan Amélie, Paris'in büyülü dünyasında küçük mutluluklar yaratan bir genç kızın hikayesini anlatıyor. Film, yaşamın küçük anların değerini ve iyilik yapmanın güzelliğini vurguluyor. Schindler'in Listesi. Steven Spielberg'ün bu destansı filmi, İkinci Dünya Savaşı sırasında binlerce Yahudinin hayatını kurtaran Oskar Schindler'in gerçek hikayesini anlatıyor. Film, insanlığın karanlık zamanlarında bile kahramanlık ve fedakarlığın var olduğunu gösteriyor.
Özgürlük Yolu. Christopher McCandless'ın gerçek hikayesini anlatan bu film, modern toplumun beklentilerinden sıyrılarak özgürlüğü ve doğayı arayan bir genç adamın yolculuğunu konu alıyor. Film, bireyselliği, doğayla uyumu ve hayatın anlamını sorgulatan derin temalar içeriyor. Big Fish. Tim Burton'ın bu büyüleyici filmi, ölüm döşeğindeki babasıyla tekrar bağ kurmaya çalışan bir adamın hikayesini anlatıyor. Film, babasının anlattığı olağanüstü hikayelerle oğlunun gerçekler arasındaki sınırı keşfetmesini sağlıyor. Büyülü gerçekleriyle dolu bu hikaye, aile, sevgi ve hayal gücünün gücünü üzerine etkileyici mesajlar sunuyor. Bu filmler izleyicilere çeşitli şekillerde dokunan ve ilham veren hikayeler sunar. Her bir insan ruhunun gücü, umut, sevgi ve azim gibi evrensel temaları işleyerek bizi daha iyi insanlar olmaya teşvik eder. Bu hikayeler sadece izleyicilere keyif vermekle kalmaz, aynı zamanda onları derin düşüncelere sevk ederek yaşamlarını yeniden değerlendirmelerine yardımcı olur. Bu filmleri izledikçe kendi hayatlarımızda da cesaret ve ilham bulabiliriz.
Kabul etmemiz gerekiyor ki hepimizin motivasyonu düşebilir. Ama bir şekilde hayatta devam etmemiz gerekiyor. Ben de her şeyin en iyisini başarabileceğinize inandığım için bu filmleri sizinle paylaştım. Herkese iyi günler.